I love you. Hayranlarım, sizi çok seviyorum. Sizleri çok özledim.
Ve merhaba. Ve yarışmacı nerede? Bravo. Sen böyle mi yarışacaksın?
Ben böyle yarışacağım. Gelinliğimle yarışacağım.
Ne?
Evet.
Böyle yemek yapacağım.
Evet, böyle yemek yapacağım. Önlük de takmayacağım.
Ben bir an fazla hissettim. Çıkalım arkadaşlar. Genç çiftimizi daha bir aylık evliler.
Heyo, my name is Chicka Chicka Slim Shady.
Pınar, bir susar mısın hayatım?
Okey, pardon hayatım.
Arkadaşlar, ben buraya misafir olarak geldim. Eğer size şu an yorum yaparsam altından kalkamazsınız zaten.
Pınar Hanım, patates doğrarken zorlandınız mı?
Patates bildiğimiz patates yani. Kızıma versem yemez de.
Ve orta sert değil, bayağı lastik gibi uğraştım.
Avokado salatası dediniz. Bir tane avokado, teşekkür ederim bir tane koyduğunuz için.
Bugün ilk defa istemeden yedim.
Zaten Can Bey bu programı izledikten sonra bir bardak su bile içmez elimden.
Aa, arkadaşlar gerçekten artık sıkıldım.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın TV8'de.